Ezberlemişler bir ayeti celile. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorlar. Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
De ki, söylesenize, Allah'ı bırakıp taptığınız şeyler yeryüzünde ne yaratmışlar, göstersenize bana. Yoksa onların göklere ortaklıkları mı vardır? Eğer doğru söyleyenlerdenseniz, bundan evvel size indirilmiş bir kitap yahut bir bilgi kalıntısı varsa onu bana getirin. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere tapandan daha sapık kim olabilir? Oysa onlar bunların tapmalarından habersizdirler. İnsanlar bir araya toplandıkları zaman müşrikler onlara tapındıklarına düşman kesilirler ve onlara kulluk ettiklerini